Kliniğime gelen çocuklardan bir tanesinin dosyasını istedim. Bakalım ne şikayetle gelmiş. 5. sınıfta çocuk geldiği zaman öğrenme güçlüğü, sosyal uyumda sıkıntı, ders çalışamama, bekleyememe, duygusal olgunlaşmada gerilik, dikkat dağınıklığı, derste uykulu hal, hayal dünyasına eğilim dersteyken de, gece sürekli uyanma ve anne babayı yanında isteme, kaygıları yüksek. Ayrıca anne babada da anksiyete yüksek. Bu türde bir sıkıntı var. Hala bebeksi davranışları olduğunu söylüyor aile. Kendi kendine yetemediğini ve çok hareketli de olduğunu belirtiyorlar. Arkadaş iletişimi de kötü. Şimdi bu çocuğun 5. sınıfa gelmesi ve sonra bana gelinceye kadar süreçte 5 yıldır devam eden bir ilaç tedavisi var. Atomoksetin dediğimiz Strattera almış, antidepresan dediğimiz Lustral almış, Risper vermişler, yani Risperidon, Risperdal, hareketlerini yavaşlatsın diye. Ve ayrıca melatonin vermişler, uykusunu düzelt. Uykuda da sorunu var. Ama daha önce de Medikinet ve Ritalin gibi ilaçlar denenmiş. Bunların hiçbirisinden yarar görmemişler. Ve bu çocuk 5. sınıfa gelmiş. Elinde bir daha önce yapılmış bir WISC 4 zeka testiyle geldiler. Burada da kendi yaş grubundan algısal akıl yürütmede, çalışma hafızasında, işlemleme hızında geride kaldığı görülüyor. Ama geride kaldığı puanlar normal puan 90, 5, 6, 7 puan geride kaldığını gözüküyor. Biz bu aynı testi bu 2020 yılında yapılmış. 4 sene sonra geldiğinde tekrarladığımızda bu geride kaldığı alanlardan bir tek sözel kavrama becerilerinde 10 puan geride kaldığını gördük. Bakın çocuğun niye geride kalması sizce? Çünkü bu becerilerinde bir gelişme olmadı, ilaçlar yardımcı olmadı ve zeka puanlarında 10 puan sol beyin becerilerinde, sözel kavrama becerilerinde düşüş oldu. Çalışma belleğinde ise 20 puan, çalışma hafızası 20 puan düşüş oldu. İşlemleme hızında da 8 puana yakın bir düşüş oldu. Toplam zeka puanı da 10 puan düştü. Bakın bu ilkokula başladığı zamana denk gelen bir süreçte yapılan WISC 4 testi ile şimdi 5. sınıfta yaptığımız WISC 4 testi bile bize şunu gösteriyor. Uyarıyor. Diyor ki çocuğun tedavisi başarısız olmuş, akademik olarak bir şey katamamış, çocuğun beynin olgunlaşması gecikmesi devam etmiş ve zeka puanlarını düşürmüş. Bununla ilgili daha önce Amerikan Psikiyatri Birliği'nin yıllık toplantısında 30 çocukta topladığımız analizi anlatmıştım. Dikkat eksikliği hiperaktivite diye teşhis alan bu çocuklarda ya da öğrenme güçlüğü teşhisi alan bu çocuklarda verilen ilaçların zeka puanlarını ortalama 10, 20 hatta bazı çocuklarda 30 puan düşürdüğüne dair. İşte bu çocuklardan yeni bir tanesi bu. O bahsettiğimiz grubun içinde saymadığımız bir çocuk. Bu yeni bir tanesi. Şimdi bu çocuğun biz bütün becerilerine baktığımızda psikologlar bu testleri yapıyorlar. Benton görsel bellek testi diyoruz. 60 puan alıyor. 30 puan kendi yaş grubundan geride. Peki görsel motor algılama testi 11 yaş 3 yaş olduğu halde 3 ay, 11 yaş 3 ay olduğu halde yaşı 6 ile 6,5 yaş olduğunu görüyoruz. Yani geride kalmış. Bir basit çizimi vereceğiz, çizecek. Testin amacı bu. Peki iç dünyasına baktığımızda anlatımla ilgili yer zaman bağlamında sorunları var. De hayvanları karıştırdı gözüm. Bu nasıl bir test? CAT dediğimiz bir test. Çocuğa bir takım kartlar veriliyor. Buradan bir hikaye oluşturması isteniyor. Psikologlar yapıyor. Duygusal olarak iç dünyasında bir güven yok. Anne baba çocuk tablosu oluşturamamış kafasında. Otorite ve sınır bilgisinin olmadığı yorumlanmış. Yaş ve cinsiyet farklılığı kayıp olduğu gözlenmiş. Anne ilişkinin sorgulanması gerektiği önerilmiş. Akran zorbalığından da şüphelenmiş. Çünkü bu çocuğun zaten şeyi var, çocuksu davranışları var kendi yaş grubuna göre. Burada kolaylıkla akran zorbalığına uğrayabiliyor. Hikayeleri üretememiş. Geçmiş, şimdi gelecek zaman içeren hikayeleri üretememiş bu testte. Bakın birçok alanda bu çocuk geride kalmış ve anne baba eğitimli, yüksekokulu mezunu. Yani farkındalıkları var. Tedavi yöntemi araştırmışlar, bırakmamışlar çocuklarını. Ama aldıkları tedavi işe yaramamış. İşe yaramadığı halde çaresiz kalıp bu ilaçları yıllardır kullanmışlar.
Biz ne yaptık? Biz beyindeki elektriksel akımları ölçümledik. 10 dakikalık bir testle kendi yaş grubuna göre hangi gruba girdiğine baktık. Bu çocuğun genel olarak skorlarına baktığımızda, WISC-4 skorlarına baktığımızda zaten öğrenme süreçleriyle ilgili, klinik şikayetlere baktığımızda öğrenme süreçleriyle ilgili sorun var. Okuma yazma ile ilgili sorunu var, derse katılımla ilgili, dikkatle ilgili sorunları var. Ve beyin elektriksel akımına baktığımızda dikkat eksikliği hiperaktivite grubuyla karşılaştırdık beyin elektriksel akımını. Dikkat eksikliği hiperaktivite grubuna benzemediğini. Halbuki çocukta ne de vardı? Hiperaktivite de vardı. İşte bu ayrımı yaptığımız zaman o zaman diyoruz ki bu çocuk dikkat eksikliği hiperaktivite değilse niye Medikinet, Ritalin gibi ilaçlar verilecek? Boşu boşuna atomoksetin verilecek. Boşu boşuna verilmemesi lazım. O beyin elektriksel akımına bak karşılaştırdığımız zaman öğrenme güçlüğü yönünde bulgular bulduk ve %98 doğrulukla bunu ayırt edebiliyor. Yani P value veriyor. Bu P value diyor ki bana hekim olarak ya bu hastanda, bu çocukta öğrenme güçlüğü yönünde zamanını ayır ve ona göre testler yap, ona göre değerlendirme yap diyor. Bu şunu demek. Şimdi birçok çalışmada anneye ya da çocuklara verdiğimiz subjektif testlerde ya da okula verdiğimiz subjektif testlerde bir sonuçlar geliyor. Dikkat ve öğrenme süreçleriyle ilgili sorduğumuz subjektif testlerde. Sonra bu test sonuçlarına bakmışlar. Bu test sonuçlarına göre bir doktorun doğru teşhis koyma olasılığı %38 ile %78. Ama beyin elektriksel akımına baktığımızda bu olasılık %90'lara hatta 98'lere kadar çıkabildiğini görüyoruz. Bunlar bilimsel olarak yayınlanmış. Kültür farkı yok. Bütün dünyada birçok çalışmalar yapılmış. Ve bu çalışmaların başında da Amerikan hükümetinin harcadığı paralar var. Yani Amerikan hükümetinin harcadığı paralar denince hükümetin kendisi harcadığına göre burada bir usulsüzlük olması mümkün değil bu araştırmalarda. Bir ilaç firması yok. İlaç firmaları da hepsi mutlaka bir usulsüzlük yapıyor da demek değil. Öyle de algılanılmasın. Ama daha güvenilir veriler. Burada biz beynin elektrik akımına baktım. Öğrenme güçlüğüyle ilgili bulgular bulduk. Ama beyin elektriksel akımında ciddi anlamda kendi yaş grubuna göre yavaşlayan alanlar var. Çok hızlı hareket eden alanlar var. Çok hızlı elektrik akımı olan alanlar var. Şimdi bu büyük bir kontrolsüzlük. İkinci vitesle yedinci vites arasında beyin değişiyor. Ve beyin de yavaş dediğimiz sağlıklı olgunlaşmaya katkı olacak dalgada da beynin ön kısmında ve arka kısmında bir alan var ki kendi yaş grubundan çok daha yüksek oranda. Bu da sağlıksızlığa katkı yapıyor. Yani Olgunlaşma sürecinde göreceğimiz bir beyin dalgası bile gerçek anlamda elektriksel akımı bozduğu için daha kötü bir sonuç oluşturuyor. Dikkat testine baktık. Dikkat testi tamamen kopuk, TOVA testi. Görsel ve işitsel. Sanki bu çocuk psikozda olan bir çocuk gibi. Şimdi zeka testine geri dönelim. Zeka testinde çalışma hafızası ne? Diyorlar ki işte bu çocuk hiçbir şey öğrenmiyor, öğrendiğini kullanamıyor. İşte çalışma hafızası bu. Kendi yaş grubundan geride kalmış, düşmüş, 20 puan daha düşmüş. İşlemleme hızı da düşmüş. Şimdi anlık hafıza, anlık oluşan bir olayı birkaç dakika içinde hatırlayacak ama çalışma hafızası kaydedecek, manipüle edecek, bir dahaki süreçte kullanacak, oradan işlem çıkaracak. Bu yok. Ama bu çocuğa ne deniliyor? 5. sınıfa kadar git oku diyorlar. 5. sınıfta orta 1 zaten şu an. Orta 2'ye geçiyor. Bu elektriksel akımları düzenlemeye başladık. Bu çocuk da dikkatinde, sınıfta kalma süresinde, derse olan ilgisinde artma oldu. Ve en önemlisi de bütün bu ilaçlardan, kullandığı ilaçtan, yani 1, 2, 3, 4 tane ilaçtan kurtarmış olduk. Uykusunu da melatonin falan vermeden normal beyin neurofeedback uygulaması yaparak düzenlemiş olduk. Şu an çocuk sınıfta olmaktan, öğrenmekten mutlu. Arkadaş iletişimi değişti. Evdeki anneyle babayla olan iletişimi değişti. Devamlı onu yapmıyorlar diye azarlayan bir anne baba modeli değişti. Bu kaosu azalttı. Uykusu düzeldi. Dikkat merkezlerinde düzelmeler oldu. Ve sonra biz onun şeyini tekrar ettiğimizde, elektriksel akımlarını tekrar ettiğimizde düzenlemeleri gördüğümüz gibi bu 6 ay içinde tekrar edilecek testlerden bir tanesi Benton görsel bellek hafızası 60 puan alırken 49 puan artış oldu, 109 puan aldı. Yani idrak, dikkat, tespit hafızasında değişme oldu. Bu ne demek? Demek ki çalışma belleğinde de bir değişiklik oldu. Çalışma belleği parietal lob dediğimiz oksipital lob, temporal lob, frontal lobun birlikte çalışmasıyla ortaya çıkan bir durum. Ve biz bu bölgelerde elektriksel akımı düzenlemeyi amaçladık. Ayrıca bu çok hızlı gelen dalgaları azaltmayı, çok yavaş dalgaları da azaltıp beyni daha senkronize çalışmayı öğretmeye çalıştık. Peki bu çizim becerileri vardı. Geldiği zaman 11 yaş 3 aydı. Sonra tekrar ettik 11 yaş 9 ayda. Ne oldu? 6 ayda 1,5 yıllık bir ilerleme kaydetti. Yani çizim becerileri bile değişti. Bu çok önemli. Bunlar çocuğun istediğiyle, istemediğiyle ya da o gün çok iyi de yapamadığıyla ilgili yapamıyordu zaten. Şimdi yapabilmeye başladı.
Şimdi bu tür gelişmeler umut verici. Neden? Okul ve akademik olarak şimdi bilgi almaya, bilgi toparlamaya, kullanmaya, o süzgeçten geçirmeye başladığı için öğreneceği dersleri, tabii ki eksikleri var. Bu 5 sene için boyunca dersleri doğru dürüst öğrenemediği konular var. Onların tekrar bir özel eğitim çalışmasıyla verilmesi lazım. Bunu da aileye söyledik. Bu programın yapılması gerektiğini ki bilgi eksikliğinde yavaş yavaş kapatılması gerekiyor. Şimdi sistem çalışmaya başladı, beyin sistemi. O zaman bir içeride bilgi girmesi lazım. Buradaki sonuç olarak ilaçlarla iyileşmediği halde 5 sene bu ilaçları kullanan hem de yüksek okul mezunu eğitimli ailelerimiz var. Bak, eğitim demek ki bazı şeyleri değiştirmiyor. Çünkü bir süreç var. O süreçte neyin geliştiğine, neyin gelişmediğine bakılmıyor. Halbuki birçok testlerde çocuğun normal gelişiminin olup olmadığını bizim merkezimiz bakıyor. Psikologlarımızla beraber biz buna bakıyoruz. Beyne ben bakıyorum. Onlar diğer testler. Hepsini bir araya koyuyoruz. Bir tedavi protokolü çıkarıyoruz. O tedavi protokolünü kişiye özel uyguladığımızda olumlu yönde gelişmeler oluyor. Aile oldukça memnun, çocuk da memnun. Artık gördüğü zaman bana merhaba nasılsın diyor. Gayet sosyal, iletişimi çok iyi, dersi anlamaya başladı. Hatta İngilizce'de bile zorluk çekiyordu. Bunu daha İngilizce dersini bile sevmeye başladı. Arkadaş iletişimleri iyi, çocuksu davranışları azaldı. Bunlar çok önemli şeyler. Yemeğiyle de ilgili sorunları vardı. Orada da kısıtlama yapabiliyor kendine. Şekerli, hamurlu, tatlı şeyleri kesti. Telefonda uzun saatler kalıyordu. Onu da kesmeye başladı. Kendi kararıyla beyni değiştirdiğimiz için. Beynin işlevselliği değiştiği için. Demek çocuklarımızı göz ardı etmemeliyiz. O ilaçlar üzerinde unutulan çocuklarımızı bir an önce ilaçsız hayata geçirmek için çaba sarf etmeliyiz.